Kırılınca tamamlanmak. Yıllardır kelimelerle yaşıyorsun. Kelimeleri taşıyorsun yanında. Ekmek alıyorsun onlarla, çay söylüyorsun. Sırt çantanda, iç cebinde, aklında kendinle birlikte dolaştırıyorsun onları. Bir gün kaldırıp altlarına bakıyorsun ve gördüğün şey karşısında dehşete düşüyorsun. Yıllardır kelime yerine boşluk taşıyormuş, okuyorum zannederken boşluğun etrafına dolaşıyormuşsun meğer. Eski insanlar korktuğu hayvanları çizermiş mağaralarına. Böylelikle hem kabul edilebilir, anlaşılabilir hem de kontrol edilebilir bir alana taşırlarmış korkularını. Korku, o koca canavar bir mecaza dönüşüp ehlileşirmiş böylece. Sen de aklındaki mağaraya korktuğun bu boşlukların resmini çizmişsin bilmeden. Sonra bir an geliyor, beyninde oluşan ve aynalı dedeye benzeyen bir siyah leke, bir şüphe gölgesi seni sıkıştırmaya başlıyor. Hep eve giden yollardan, şehre, şenliklere inen bulvarlardan çark ettiriyor seni aklındaki bu leke. Kestirme yollardan uzun olanlara, otoyollardan patikalara, şehirlerden bozkır işaretlerine doğru itiyor seni. Asıl taşınmaz olanın boşluk olduğunu fısıldayıp duruyor. Peki ne yapayım aynalı dede diyorsun seninle konuşan o gölgeye. Arjuna'nın yaptığını yap, boşluğu çoğalt diyor. Ama bu bir savaş olur diyorsun ona. Savaşmadan boşluğu fethedemezsin. Boşluğu fethetmeden de kendini diye karşılık veriyor. Bu yeni çağda boşlukla savaşın nasıl yapılacağını bilmiyorsun halbuki. Duchamp'ın savaşın gölgesinde yaptığı Büyük Cam adlı eseri geliyor aklına sonra. Hani daha sergileneceği yere taşınırken camın kırıldığını görünce işte şimdi tamamlandı diyerek kırılan camları tekrar çerçeveye yerleştirdiği o eseri. Evet, imza çok önemli. Ancak kalemle değil, çekiçle atılması daha da önemli imzanın. Çünkü bir eser yapmak yetmez. Onu ışığa da taşımak, eğer bunu beceremiyorsan ışığı ona taşımak gerekir. Senden beklenen o şirin plastik nesneleri, değerli bronz biçimleri, tamamlanmış işleri şimdi geri dönüp bir bir kırman gerekecek. Işık olsun diye. Ölüler de geri geri yürürmüş. Olsun. Sen geriye doğru yürüyorsun. Geri geri değil. Işık olsun diye. Her şeyi açıklamak, her şeyi mantık planına çekmek zorunda değilsin. Bir şirket değilsin çünkü. Geriye giderken seni geçip gidecek rakiplerin yok. Bilançoların, amortisman payın, senin şüpheli alacakların yok. Sen şirket değilsin. Ölüler gibi geriye yürüyebilirsin.
Belirsizliğe, yolları çatallanan o ışıklı bahçeye doğru. Çünkü yaptıklarını kırarak var edeceksin. Sadece yenilmek yetmez. Yenilgini hak etmen de gerekecek. Kıracaksın ki ışık sızacak içlerine. Sistem karşısındaki o naif, o pasif kırgınlıktan bahsetmiyorum. Kırılması gerekeni kırmaktan bahsediyorum. Çekiçten söz ediyorum. Sen de Venüs'ün kırık kolundan göğsüne doğru yürüyen o nur gibi boşluktan nur heykelleri yapacaksın. Suretini kusursuz gösterecek o lekesiz aynalar modern öncesi dönemlerde kaldı. Pope'un bahsettiği Eternal Sunshine of Spotless Mind yok artık. Neşati'nin bahsettiği bizi saklayacak o ayine-i pürtabı mücellalar yok artık. Lekesiz veya nihan olamayız. Suretimiz bizden gizlendi. Artık nihan olmak için kırarak ve açıklığa doğru yürüyerek gerilemek gerekiyor. Odalardan ışıklara doğru. Merak etme, kırılınca ortaya çıkacaksın. Kırılınca işte şimdi tamamlandım diyeceksin. Zırh kuşanmış bir kahraman gibi yapamazsın artık bunu günümüzde. Bir aziz, bir rint gibi zırhını çıkararak yapmalısın. Kırılınca tamamlanacaksın. Bozulunca tamir olacak ve senden gizlenen suretini geri alacaksın. O çatlaklardan kaçış çizgini de bulacaksın. Filozofların anlam, şairlerin samimiyet dediği arkasına bir hayat konulmuş kelimelerden başkası değil. Boşluğu aradan çıkarmak için önce çoğaltacak, sonra kırıp ışığa tutacaksın. İyi şiirlerden sıkılmak üzeresin. Şimdi etrafını boşlukla dolduran sevdiğin şiirleri bu kez kırmak üzere geriye doğru yürüyeceksin. Elindeki boşluk çekiciyle seni kuşatan o büyük camı kırmak sahibine işte şimdi tamamlandı dedirtmek için. İşte şimdi tamamlandın. Şimdi boşluğa yaslanmış bir duvarın dibine sırtını verip çayını söyleyebilirsin en taze, en kırık kelimelerle. Hak edilmiş bir yenilginin keyif çayını içebilirsin artık.